Fatih baydı beni. İki kişi, iki kişi. İki kişi daha arka. Burada. Nereye attın? Lan o bana gelmiş ya.
I think the girls with their nails done now.
Yo.
Girls with their nails done.
Abi.
I think the girls with their nails done.
Ya.
Girls with their
Hey, how are you?
nails done. I think the girls with their nails done.
Lan dur artık bir yerde dur. Lan dursana. Aha adamı gördüm. Bir kişi gördüm orada. Nerede adam?
Marked a location.
Ben bakıyorum. Ben Fatih sen onu biraz oyalaştır da ben onu arkalayayım lan. Tamam. Sen böyle atış yap. Koşuyorum ha. Şimdi adamın net yerini bana göstersene. Buradan vururum onu.
Marked a location.
Ah gördüm gördüm gördüm. Pekmezini yedim onun. Biri bomba çekti. Sen mi lan?
Yani öyle pislikleri kim yapar başka?
Geldi değil mi? Gördü tavayı, gördü tavayı, gördü.
Attım bile.
Tavayı gördü. Çıldırdı çıldırdı.
Sana bir kişi geldi herhalde ya.
Çıldırdı Allah aşkına çıldırdı.
Bitir onu, bitir. Aha diğeri Toki tarafından çatıdan geliyor. Atlıyor o da aşağı atlıyor. Biri de yanımdan geldi. Çıkıp geliyor. Aha bitirdi adamları o. Herkül bitirdi adamları. En sondaki bin adam. Adam var adam. Adam adam. Fatih baydı beni. İki kişi, iki kişi. Bir tane daha arkasında. Biri yanımda, biri yanımda, önümde Fatih. Baygın olan biri. Burada, burada. Fatih biri yanımda, baygının biri.
Gel gel, adam benim yanımda. Vur şunu. Bomba geldi, bomba. Bomba attı biri. Ya Fatih adam yanımda diyorum, gelin bana bomba atıyorsun ya.
Evet, gördüm birini. Net olursa alacağım. Aa, başkası var orada. Sen miydin o? Yat, yat.
Ben vurdum onu, gel.
Yat, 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 yat. Yere yat, yere yat. Gördüm, gördüm.
Duvarın dibinde olması lazım.
Gördüm, gördüm.
Geleyim mi ben de? Uhu. VSS'm var. VSS'm var. Neredeler? Geleyim mi ben? Alıyor mu ses? O binanın orada üçüncü şahıs bekliyor büyük ihtimal. Ah. Nereye attı? 1, 2. Bitti herhalde. O adam ona gidiyor ha. İki kişi onlara geliyor. İki kişi onlara geliyor. Duyuyor musun beni? Bitti mi o Fatih? Fatih bayılma sakın ha.
Lan o bana gelmiş ya. Fatih sisin içi o içine bomba atsana sisin oraya. Helal be. İn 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 çabuk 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 in. Yukarı yukarı az kaldır ucunu. Benimki de seviye 1 de. Ben ona merdivenden bakacağım dur.
Geldi.
Aynen aynen. Arkadan çıktı biri. Arkadan vurdu. Gel bana gel bana gel. Orası açık. Çabuk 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 gel. Tamam bekle geliyorum artık yapacak bir şey yok. Ama tepe görüyor ha dikkat et. Bu tepe bu tepe. Demin bir daha sıktı ya. Başka bir araba daha geldi. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Fatih ben aşağıdayım. Bayılırsam bana gelsin.
Şey istediğini al.
Fatih.
Aynı anda gidelim sadece. Gel gel. Oradaki tümseyi unutma bak, orada çok zıplıyoruz. Geniş alacağız orayı.
Sollu git, sollu git. Aynen aynen. Aa vuruyor lan adam.
Yavaşlıyorum bilerek bana gel diye. Aa, adam var. Ezdim.
Lan Tokilerden atmışlar lan.
Biliyorum biliyorum. Bekle bekle, burada bekle.
Biri bana sıktı ha.
Tamam da şey yapma. Biliyorum yerinin nerede olduğunu.
Bomba atıyor ha.
Ben.
Ben adamı görüyorum da o beni görmüyor. Sen niye arabada oturmuyorsun?
Bana sıktı diye.
Tam şöyle. Gel gel, adam dışarıda gel. Bot geliyor. Onu atayım mı atmayayım ya.
Atma atma atma, onlar vursun.
Onlar vurdu.
3 ayak sesi var ha.
Vallahi çok karışık yukarısı. <laughs> Biz tam olarak ne yapıyoruz la? <laughs> Biz ne yaşıyoruz? Bunlar birbirine girdi. Bir beni unuttular. İkimiz de unuttular. Adam yanımda, görüyorum onu. Kanka ne haber? Hey. Yanıma gel, arabaya gel, arabaya. Gel, vurmayacağım, gel.
Bir araba daha geldi lan.
Geldi geldi aynen. Sen de bizim yanımıza çek, gel gel. Buraya çek, buraya, burada yeri var. Elinde hangi silah var? Oo, yukarıdaki yükseltilmiş silah var yukarıdakinin.
AK.
Türkleri vurdu. Aşağıdakini vurmayalım. Bak üsttekine odaklanalım. Anladın mı?
Tamam.
How are you?
Sadece ayak seslerini duyuyorum. Ne yapıyoruz lan biz?
Ben hepsini görüyorum ha. Aa, dışarıdan geliyor. Vurmamam lazım. O Türk ya. Gelme oğlum ya. Lütfen gelme.
Gösterme gitsin o, gösterme.
Arabaya bindi.
Arabaya binip kaçıyor. Bunlar arkasına atlar mı acaba lan?
Atlar atlar. Aa, evin üstüne atladı. Yuh. Aa, geri geldi. Oğlum ne oluyor lan burada? Ne yaş?
Şş, korkma oğlum, bağırma.
Aa, geri geri gidiyor adam. Geri geri kaçıyor. Hadi oğlum kaç oğlum. Hadi be, patladı arabası.
Patlattılar.
Aa, Batur diye birisi herhalde o. Türk değilmiş o kaçan. Türk değil, Türk değil. Yok bu ne lan? Handi acaba Türk mü ya? Vallahi anlayamadım ben.
Fatih biz ne yapıyoruz lan?
Aa, geliyor geliyor geliyor. Hadi oğlum bana gel. Lütfen bana gelmedi ya. Ah be, açım olsaydı aldıydım onu.
Gelecek gelecek gelecek.
Düşürdüm mü bitirmem lazım ona göre.
Biz tam şu an ne yapıyoruz la biz?
Deli, deli gibi bizi arıyorlar.
<laughs> Bizi aramıyorlar ki, bizi unuttular. Lütfen önüme düş be. Önüme düş, böyle bedavadan alayım seni. Emrullah keyfin iyi mi? Çay içelim mi?
Yok.
Çay kahve ister misin?
Yok.
Bir yemek yeseydik ya, bunlar kavga ediyorlar da.
Şu an
Az sonra barıştırırız onları, merak etme.
ya, şunları bir vursaydık.
Gerek var mı ya? Gayet güzel izleniyor. Ben izleyici modda girdim. Gel gel. Evet evet, burası burası. Bozma bozma, gel. Gel düz gel, düz gel, düz gel. Aynen öyle kanka. Çok doğru. Çok doğru yaptın.
Aynı işte ama aynı işlem gösterme. Lan arabaya niye bindin ya?
Özür dilerim. Heyecandan oldu herhalde. Ama çok güzeldi değil mi?
Vaz sesi, vaz sesi duydu adamlar. Hala bizi arıyorlar.
Çok. <laughs> Hadi Allah ya. Adam sen görmedin mi?
Sis atmışlar lan binanın arkasına.
<clears throat> Görüyorum görüyorum.
Yo. Arkada baydığını gördüm de.
Çok acımasızsın ya. Geliyor. Sağdan açılacak, gelecek. Üste çıkıyor. Çıktı. Bir de atlıyor, geliyor. Üste çıktı. Birinci katta bize bakıyor. Deli gibi bize bakıyor. Geliyor. Geliyor. Hadi atla lütfen, atla. Ne olur atla lütfen. Hadi. Hadi canım. Hadi.
Atlamaya çalışıyor dur. Ya oğlum dur.
Yapma ya.
Vallahi deli gibi bizi arıyorlar lan.
Ben de olsam arardım yani.
Dur oğlum bırak.
Kanka. Gelir misiniz? Niye üst kata çıkıyorsunuz ya?
Dur diyorum.
Bak ayıp ediyorsun, ayıp.
Geliyor Fatih.
Emrullah. Harikasın Emrullah.
Bitti bitti. Bunlar bitti.
Emin misin? Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Sen iki kişi mi vurdun orada?
Oğlum 3 ayak. Bende bir yazıyor.
Ulan sen ne yaptın orada?
Vallahi bunlardan bir şey yap. Reçel yap.
Biri üste çıktı şuraya. Ne ayakla bu?
Marked a location.
Üçüncü kişi o zaman. Bak maske. Aa bak bak bak.
Evin içine gir.
Beni anladı la. Anladı beni. Mecbur kaçtım.
Bunlar hile olabilir ya.
Ha, aynen öyle aynen. Aynen öyle kanka. Aynen o bahsettiğin gibi. Geliyor.
Araba.
Arkadan. La bu ne? Korna çalıyorlar bize. Gördün mü? Korna çaldılar bize. <laughs> Fark ettim mi? Olayı fark etti. <laughs> Atla kaç, atla kaç. Atla atla atla. Atla la atla. Gördün mü olayı?
Lan gördüm de nereye gidiyorsun? Bırak, adamlar bizi ellemiyordu zaten.
Bize korna çaldı. Abi dönüşte mi?
Adamlar bizi ellemiyordu zaten. Tam arabayı buraya yap.
Olay
Ha buraya yap, tamam buraya yap. Kamerayı aldın mı?
önemli değil ya, gel gel.
Nasıl önemli değil ya.
Ulan az önce dedim ya sana korktum. Lan dedim bu olur mu diye. Oldu ya la. <laughs>
Ulan Fatih, adamlar rezil oldu.
Çok iyiydi ya. <laughs> Bir de bize korna çalıp gidiyor.
Allah'tan adam bizi ezmedi.
Aa, çok iyiydi ya. Korna çalıp gittiler.
Hadi Allah'tan bizi ezmediler.
He. Korktum başıma geldi ya. Bir daha gelirler mi? Korna çalıp giderler mi?
Ama onlar gitti birini vurdu ha. Ya vuruldu ya vurdu. Bence onlar bizi görmedi lan, kabala basa basa gitti.
Daha yok be. Net gördüler net. Mümkün değil abi.
Pusuya giderken pusulandık.
Nasıl görmeyecekler?
Pusuya giderken pusulandık.
İşte pusulanmadık ki. Adam resmen korna çaldı. Gitti yanımızdan. Güzel oldu.
Fatih bunlar nerede kaldı Fatih?
Düşün sprey bile atmadım adamlara ya. Korna çalıp gittikleri için. Geliyor. Normal araba. Ana adam adamla oğlum bir adam daha var. Hadi düşür. Aferin sana. Mumya mumya gel gel. Mumya şey at. La bomba var gelme gelme. Bomba var gelme. Ha patlamamış patlamamış.
Gel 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 yanıma gel yanıma.
Şey atsana.
Lan Fatih sen ne? Araba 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 araba. Tepeye gitti, gel aşağı gel çabuk çabuk çabuk.
Smoke atsana smoke. Dereye doğru.
Smoke var mı ki? Ha var.
Ah. Ulan Emrullah bomba attım adama, dedim ki seni patlatacağım diye korktum.
Lan. Nerede lan?
O kostümü almam lazım ya.
Git al da arabayla gezek hadi.
Vuramadım.
Drop'a mı geldi o?
Onu arkaladılar. Tek ama.
Aynen aynen geliyor.
Tek. Ne yapsam bunu? Arabaya binsem mi yoksa direkt klasik mi? O iki kişi.
Canına siz.
İki kişi mecbur vuracağız. Bineceğim. Merhaba. Hey, how are you? <laughs>
Git.